Çok güzel bir atasözü vardır. Bu atasözü mesela çoğu zarar azı karar diye biliyoruz. Türk bir atasözü. Hangi işte olursa olsun aşırılığa gidilmemeli ve karar denilen herkesin uygun gördüğü ölçüde kalınmalıdır. Kuranıkerim bunu En'am suresinin otuz sekizinci ayetinde de şöyle söylemektedir. Bu kitapta ne fazlalık vardır ne de eksik vardır. Tam ihtiyacınız dahilinde sizin için yeterli olan bilgiler bu kitapta mevcuttur. O yüzden israf şirk olduğu gibi cimrilik de şirktir. Bu yüzden ne cimri olacaksınız ne de israf edeceksiniz. Bunun orta yolu en iyi yoldur ve orta yol Allah'ın yoludur.